Ben Şahap Gizlen, marka ve pazarlama uzmanıyım. Capar Diamond'la beraberim burada ve üçüncü günde bir aktif bir trafik görüyoruz şu an. Ağırlıklı ülkeler e, Hindistan başı çekiyor fakat e, diğer ülkelerden de mesela Güney Amerika dahil, e, Belçika dahil e, ziyaretçilerimiz oluyor. Evet, şu ana kadar verimli. E, tabii daha verimli olmasını her zaman ister firmalar. E, ama e, ekip de iyi çalışıyor. O yüzden verimli hale getiriyoruz. Yani burada bir ilişki kuruluyor. E, bu ilişkinin sonucunda icabında Avrupa'da görüşmeler devam ediyor. Başka ülkelerde görüşmeler devam ediyor ve böylece ihracat potansiyelimizi de artırmış oluyoruz. E, daha çok bizimkisi e, taş üzerine, yani elmas e, çeşitli derecelerde e, bunlarla piyasadayız. E, bunun yanında tabii ki mücevherat kısmı da var. Ama asıl alanımız taş. Şimdi buraya ziyaretçi olarak gelenlere şöyle bir tavsiyem olacak. Bütün alanları gezsinler, çeşitleri görebilsinler. Çok farklı şekillerde, farklı kalitelerde ürün sunanlar var. Hepsini tanısınlar. Böylece fuarda herkes kendini gösterebilmiş olur. Bunu yaptıktan sonra tabii ki kendileri de daha çok bilgilenmiş olacaklar ve bilgili şekilde alışverişlerini yapabiliyor olurlar.